Ey benim gözümde tüten, gönlümde biten, karı yazgılı, tatlı ezgili, inci sezgilim, gurbet kuşum, gönlü hoşum, kövlü özlüm, üveyik gözlüm, doğru sözlüm, aslanım benim. Dün sabah ezan vakti kalktım, lambamı yaktım, abdest aldım, namaz kıldım derkene, horozladı öterkene, doğru ahırı vardım. Sarı ineciğimizi bir güzelce sağdım. Sağdım emme, bakricin dibini bilem döşemedi sütü. Ey cem canım sıkılıverdi. Hastam oluvermiş neydi? Sırtımı bürgümü aldım, doğru Zartlak Osmanlara vardım. Zaten öteye gün Paytaroğlu gelmiş diye duyadım. İki hoş beş ettim, bizim şibirinek hastalanmış ümmet oğlum dedim. Sağ olsun geldi bakıverdi, birkaç tane ilaç yapıverdi. Kızılcık şurubu filan ediverdim. Altına bir döşek atıverdim. Yarenliği bir kurduk, bir kurduk, akşamı kadar oturduk. Üle, senin arkadaşın ümmet bir koca lafla ediyor, sanki hükümet. Sordum gari dünyada ne oluptur oğlum diye, başladı anladı vermeye. Ne bilen ay yavrum, bu dünya epey karışığımış. Tüm dünyada bir sürü cavur varmış. Emmi iki tanesi en kocamanıymış. Ben cavur diyorum ama neden dilim alışıvermiş. Halbuki onların Irabbı da bizim Irabbımızdı bir değil mi? Doğru değil böyle laflar ya. Neyse gari. Bir tanesi Amerikanya'nın cavuru, bir tanesi de Urus cavuruymuş. Bu iki tane softirik hem düşmanımış birbirlerine, hem de fırsat düştü müydü ellerine, yontu yontu verirlermiş kendilerine. Biri diyormuş, ben şu memleketi giriyorum, sen seslenme arkadaş. Ama istersen gözünü kestirdiğinin birini de sen seç. Urus cavuru samarın altından su yürüyormuş. İşlerini bir girdi miydi, tümden eridiyormuş. Ana, Ocaklarını ot tıkattırıyormuş. Vurdu muydu anasını satayım ses çıkarttırıyormuş. Amerikanyanın cavırı o şey o şey araya giriyormuş. Ağır ağır bayıldıp iyicem yeri seriyormuş. Ayıdan post, cavurdan dost olmaz hesabı. Dostuz, arkadaşız diye bu Amerikan cavırı çok evvelden bizi söz vermiş. Teyyari tüfek vereceğiz demiş. Sonra gancıklık etmiş, yan çizmiş, vermeyeceğiz arkadaş demiş. Ulan böyle mi olur dostluk, arkadaşlık? Bunu derler gancıklık ay yavrum, kalleşlik. Ee, zaten rahmetli deden söylerdi. Eğri ağaçtan kemanenin yayı, bizi cavırlardan dayı olmuyor diye. Hem yirmi otuz yıldır Amerikanyanın cavırları girmişler içimize, sömürmüşler iliğimize, yardım ediyor filan diye bizi ağırdan ağırdan soyuyorlarmış. Kaç yıllardır da tüfekleri ambara koyuyorlarmış. Ara sıra ambarın kapağını açıveriyorlarmış. Tam bizim kocaman adamla almaya vardıklarında kapatıp kaçıveriyorlarmış. Bir de bizim memlekette üs mü süs mü deyiverdi bilemiyorum gari, bir yerler kurmuşlar. Her gün dürbününe Urus cavır tarhana çorbası mı içiyor? Yoksa kuru fasulye mi yiyor diye gözetlep bakıyorlarmış. Bizim de arkamızı sıvazlayıp boncuk takıyorlarmış. Hani softirik domuzlar ene. Hani dalıcığından patlayasılar, yağlı kurşun önünü gelesiler. Bizimle maytap mı geçiyorsunuz ulan e? Ben bir koca karıyım. Hiçbir şeye aklım ermez, biliyorsun ermez emme. Bir tane şeye eğer, hem de çok eğer. Duymayan varsa duysun, bilmeyen varsa bilsin gari. Bu kocaman ulus istedi miydi? Topunu tüfeğini yaradır bulur. Tüm dünyaya onurunu, bağımsızlığını korur yavrum, korur. Sartlak Osman'ın ümmet anladı verdikçe yerimde oturamaz oldum. Ümüklerini sıkıvereceğim geliverdi de doldum ben yavrum, doldum. Ee, bu dünya kahpe dünya, esas değil sahte dünya. Tüm cavur bir olsa da, koca ulusumuz tek kalsa da, dedelerin torunları birleşiriz biz. Şahlanırız yeni baştan, devleşiriz biz.
Bu dediklerim yavrularım boş gelmesin size. En kötü günlerimizde getirivemedik mi tüm cavırı dize? Ey gözünü sevdiğim hey! Neydi o günler? dokuz yüz yirmi iki miydi sene? Yeni hesap bilemiyorum. Eski hesapta bin üç yüz bilmem bir şey bir şey işte gari. Kocaman seferberlik Kurtuluş Savaşı bitmiş. Kahpa düşman güzel yurdumuzdan defolup gitmiş. Deden, rahmetli Kadir'im, Kadir Çavuş'um, Kadir Efem benim. Geliverdi bir sabah evden içeri. Başı ak sargılı, elinde tüfek. Karşımda görünce sapıdıverdim, sevincimden ne edeceğim yavrum. Hoş geldin efendim dedim, hoş geldin yiğitim. Emmi yaralısın herhalde, yaralanımı verdin. Şöyle bir baktı, hiç unutmam. Dağlar gibi yerleşti. Yaramı dedin çocukluğumun anası, dedi. Düşmanı döktük ya denize, anasını belledik, haddini bildirdik ya kahpa düşmana. Feda olsun gari bu can, bu güzel vatana. Kurbanım tüm Anadolu'ya, bir baştan bir başa, Edirne'den Ardahan'a.